Derken doktor da boncuklu kapıdan içeri girdi ve Yusuf'un okuduğu bölümün, bölümün son mısrasını kendisi de gözünün yaşına bakmadan gider diyerek tekrar etti ve ya işte böyle sevgili dostum, ömür dediğin nedir? Ya bir su gibi akar ya da bir yıldız gibi kayıp gider. Zaten biz de otuz beşi çoktan geride bıraktık. Neyse haydi anlat bakalım. Olur ama sen önce şöyle bir rahat otur sandalyene. Hemen kalkıp gidecekmişçesine durma dedikten sonra Yusuf yönünü boncuklu kapıdan yana çevirdi. Sonra da bana bir iki dakika müsaade, yeni bir çay koyayım, ağır ağır demlensin diyerek hareketlendi. Doktor mahzun ve masum bir çocuk gibi Yusuf'un arkasından öylece baktı ve lisedeki arkadaşlığın ne kadar büyük ve ulvi bir dostluğa dönüştüğünü yıllar sonra keşfetmenin mutluluğunu yaşadı. Yalnız ve çaresiz kaldığı günlere sövdü içinden. Bu yuvarlak dünyanın bir türlü, bin türlü fırıldaklığı yüzünden kaybetmeye başladığımız değerleri ancak ve ancak bu türden dostluklarla ayakta tutabileceğimizi düşündü. Oturduğu yerden elini uzattı, raftaki minik radyonun düğmesini çevirdi. Bir iki frekans değiştirdi. Güzel bir müzik aradı. Saat başı haberler anonsunu duydu. Radyoyu kapattı. Saat sıfır üçtü. Yusuf mutfaktan döndüğünde doktorun başka bir alemde yaşadığını fark etti. Onu dalıp gittiği alemden çıkarmak için uzunca bir evet çekip sanki saatlerce, günlerce konuş, konuşmamışçasına muhteşem koltuğuna oturdu. Geçip giden zamanın perdesini aralamak ve bu aralıktan mazinin onun için hiç değişmeyen siyah beyaz rengini doktorun önüne gümüş bir tepsiyle sunmaya çalışmak Yusuf'u birdenbire heyecanlandırmıştı. Hikayesini anlatmaya nereden ve nasıl başlamalıydı? İkinci defa uzunca bir evet çekip bak dostum dedikten sonra dili çözülmüş bülbül gibi şakımaya başlamıştı. Senin dört yola gittiğin sene ben babamın çok istediği hukuk fakültesini kazanamayınca sınavlara yeniden hazırlanmaya karar verdim. Allah rahmet eylesin babacığım da her fırsatta bana güya moral vermek için ikincide bu işi başarabileceğimi tekrar edip duruyordu. Anacığım babamın bu garip huyunu iyi bildiğinden yahu yeter ikide bir aynı şeyi söyleyip durma dediğinde babacığım hemen ses tonu değiştirir. Nereden öğrendiğini ya da duyduğunu bilmediğim o meşhur sözü bir darbı meselesi gibi söyleyip bizi güldürürdü. Et tekraru ahsen velev kâne yüz seksen. Doktor bu tekerlemeye benzeyen sözde hiçbir şey anlamadığından Yusuf'un suratına garip garip bakınca Yusuf, et tekraru ahsen velev kâne yüz seksen diyerek sözü bir kez daha heceledi ve sonra tekrar etmek iyidir, yüz seksen kere de olsa diyerek sözün mealini verdi ve devam etti anlatmaya. Tabii ikinci defa sınava hazırlanırken memleketin ahvalinden tamamen uzak kalacak değildim ya. Evde bir iki saat ders çalıştıktan sonra günlük havadisleri almak için malum mekanımıza Adana Kültür Derneği'ne gidip gazeteleri okur, oradan da üniversiteli ağabeyleriyle çay içip sohbet ederdim.
Hatırlarsın, lisedeyken bu derneğe seninle giderdik. Hatta bir bayramda Erzurum'dan bana bir bayram kartı göndermiştin. Adres derneğin posta kutusuydu. P K beş yüz kırk altı. Hem o sıralar derneğin çaylığını bizim Abdi Savaş yapıyordu. Zaten derneğin Abdi'ye ait olan mutfak kısmı başlı başına bir alemdi. Velhasıl bir yenisi günümüzde bir daha kuramayacağımız, inşasını tekrarlayamayacağımız bu muhteşem yapıda hoşça vakit geçirir, bilgi ve kültür dünyamız için kısmetimize ne düşmüşse onu alır, vatan ve millet yolunda yapamayacağımız büyük işlerin hayaliyle evlerimize dağılırdık. Hey gidi günler hey! İşte ta o zamanlarda aklıma takılan, üzerinde çalışmak istediğim fakat bir türlü uğraşamadığım Osmanlı'nın çöküşünden günümüze neredeyse yüz elli yıllık hikayemizi anlatma sevdamı bugün çok farklı şekilde birisine de- devretmenin buruk bahtiyarlığını yaşıyorum. Kimmiş o diyerek büyük bir merakla sesini yükselten doktorun aksine Yusuf sakin bir tonla cevap verdi. Ayas. Ayas da kim? Tarihçi mi, yazar çizer mi? Hayır, tiyatrocu bu çocuk. Hem yazar hem oynar. Buranın bu kitap evinin ismini değiştirmeme sebep olan zat. Bu sıralar hep Ömer Seyfettin okumaları yapıyor. Birlikte büyük bir projeye imza atacağız inşallah. Ayas büyük yazarımızın hikayelerinin bir kısmını oyunlaştıracak, bir kısmının senaryosunu yazacak. Böylece bütün bir yıl her yerde Ömer Seyfettin olacak. Gazetelerde, dergilerde, afişlerde, panellerde, tiyatrolarda, sinemalarda. Hep ondan bahsedecek insanlar. Yusuf kendinden geçmiş, başka bir aleme doğru yolculuğa çıkmıştı ki doktor, bu eski dostunun eskimeyen hayalleri karşısında bıyık altından gülmeye başladı. Ne yani, bütün milleti falakaya mı yatıracaksınız? Yusuf tuhaf tuhaf baktı doktora. Hiçbir şey anlamamıştı. Doktor yaptığı espriye açıklık getirdi. Falaka dedim be, hatırlamadın mı Ömer Seyfettin'in meşhur hikayesini? Bir mektep hocası vardı, bir de hocanın ihtiyar eşeği Abdurrahman Çelebi. Hatırlamaz olur muyum dedi Yusuf. Elbette hatırlıyorum. Ama sen milleti falakaya mı yatıracaksınız deyince birden şaşırdım. Aklıma gelmedi. Gelseydi sana böyle kıs kıs gülme fırsatı verir miydim? Neyse konumuzu çok dağıtmayalım. Nasıl olsa pek yakında seninle tanıştırırım Ayas'ı. Dönelim maceramıza. Orada yani Adana Kültür Derneği'nde kimleri tanımadık ki cancağızım. Mesela Eskişehirli Mehmet Ali Kalkan, Erol Cihangir, Kayserili Osman Kurban, Oğuz Akpınar, Nurettin Taşdemir, mesela Konya, Konyalı Ahmet Selçuk, Niğdeli Erol Serttaş, Polatlılı Yakup Ziya Genç, mesela Kıbrıslı Zorlu Kemal Töre, Terzi İsmet Usta. Tek tek saymaya kalksam vallahi sabaha devirir, ikindiye ulaşırız. En iyisi işin özüne geleyim. Senin de bildiğin hani o günlerde hepimize örnek aldığı müthiş insanı derneğimizin başkanı Oğuz Özkaya'yı tanımaktan büyük mutluluk duymuştum. Çünkü dernek dışında vakit geçirdiğim en önemli mekan Oğuz ağabeyin kitabeviydi. Hemen hemen her gün kitap evine gider, tezgahın arkasında sessiz sedasız geçer, kitap kolilerinin üstünde bol bol kitap okurdum. İşte o günlerde kazandığım kitap okuma alışkanlığının bir gün tarifsiz bir sevdaya dönüşerek beni kendine esir edeceğini nereden bilebilirdim ki?
Desene Yusufcuğum, şu an içinde bulunduğumuz bir kitap evinin başlangıç noktası Oğuz Kitabevi'dir. Evet, aynen öyledir. Asıl kaynak, beslendiğim kaynak orasıdır. Abidin Paşa'daki o çıkmaz sokaktaki yaşamaya çalışan Oğuz Kitabevi'nin bir zaman sonra hayatımın akışını değiştireceğini hiç düşünmemiştim. Ama gelişen olaylar ve değişen şartlar hiç ummadığım bir zamanda beni de, beni de reisimiz gibi bir kitabevi sahibi yap-, yapıverdi. Hatırlıyorsun değil mi Oğuz Kitabevi'ni, Oğuz ağabeyi? Hatırlamaz olur muyum? Elbette hatırlıyorum diyerek uzaklara dalıp gitti doktor. Bir süre öylece takılıp kaldı bir noktaya. Bir zaman sonra biraz da çekinerek sordu. Aylardan Aralık mıydı, Ocak mıydı? Yusuf doktorun geçmiş zaman takviminden kopardığı bu ayları neyi sorduğu, neyi merak ettiğini adı gibi biliyordu. Hiç beklemeden cevap verdi. Ocak'tı. on iki Ocak bin dokuz yüz yetmiş dokuz. O tarihi hiç unutmam mümkün değil diyerek devam etti Yusuf. O elim olayı ertesi gün sürmanşetten haber yapan Her Gün gazetesi hala şurada, dosyalarımın arasında duruyor. Sen o zamanlar Erzurum'daydın. Hepimiz çok perişan olmuştuk. Dernekteki arkadaşlar da ne yapacağımızı şaşırmıştı. Kolay mıydı bir aileden bir şehit, bir gazi, bir de neredeyse aklını yitirecek hale gelen bir kız kardeş? İşte bu olay sadece dernektekileri değil, rahmetli babamı da çok acayip etkilemişti. Ertesi gün babam şehidimiz Yavuz Özkaya hocamızın asri mezarlığındaki cenaze törenine benimle birlikte katıldı. Benimle birlikte eve döndü. Fakat ne benimle ne de evdekilerle o gün pek konuşmadı. Hatta neden, niçin diye sormamıza bile fırsat vermedi. Öylece bir köşede saatlerce sessizce oturdu durdu. Annemin ısrarla ne oldu, bir şey mi var gibisinden sorularına bile çok kısa cevaplar ya da kaçamak cevaplar vererek erkenden odasına çekildi. Ertesi gün sabahın köründe beni yanına çağırdı. Salondaki divanda oturuyordu. Bakışları bir mıknatıs gibi kendine çekiyordu beni. Usulca gittim ve oturdum yanına. Sağ elimi tuttu. Avuçlarını kollarının arasına aldı. Avuçlarındaki sıcaklık bütün vücudumu kor kor sarmıştı sanki. Müthiş, müthiş bir şefkat ve sevgi yumuşağının arasında kalbim yerinden fırlayacakmışçasına çarpıyordu ya da yuvasından uçup gidecek olan yavru bir kuş gibi çırpınıp duruyordu. Nice zaman sonra yüzüme baktı ve konuştu. Sen artık burada duramazsın oğlum dedi ve yine sustu ve yine yüzüme baktı. Sanki ağzımdan çıkacak başka bir sözüm yok, bundan böyle her ne varsa gözlerim sana anlatacak dercesine baktı baktı. Ben de ona inat bir şey söylemeden bekledim, bekledim. İkimiz de birbirimize bir süre bir kelime bile söylemeden baktık. Nihayet kıpırdadı kurumuş dudakları. İskenderun'da uzaktan bir akrabamız var. Sahaf Necmi Bey, Girit muhacirlerinden. Benden beş altı yaş büyük. Çocuk, çoluğu çocuğu yok. Yarın seninle onun yanına gideceğiz. O da senin gibi kitaplarla haşır neşir. Hem ona yoldaşlık edersin hem de kitap okur, ders çalışıp sınava hazırlanırsın.
Babamın hazırladığı ve benim hiç beklemediğim bu gezi programı anlaşılan dün akşam planlanmış ve uygulanmaya hazır bir şekilde öne sürül, önüme sürülmüştü. Büyük ihtimal annem de bu programdan habersizdi. Duyduğunda ne yapacak ne edecekti pek kestiremiyorum. Zaten babama neden böyle düşündüğünü dememe hiç de gerek yoktu. Çünkü bu durumun nedenini, niçinini en iyi bilenlerdendim. İşi karmaşık hale getirmeye, itiraz edip babamla gereksiz yere tartışmaya lüzum görmeden sordum. Peki adamcağız bizi bekliyor mu? Haberi var mı? Babama göre aptalca bir soruydu bu. Adamın haberi olmuş ya da olmamış onun umurunda bile değildi zaten. Bak evladım, benim iki kız bir erkek çocuğum var. O tek erkek evladımı birileri istedi diye hiçbir yere kurban veremem. Dediğinde bu hiçlik konusu o günden beri kafama kar kafama karma karışık edip durdu. Gerçi hala aynı karışıklıkla, hala bin türlü sonu gelmez sorularla aklımı alt üst etmeye devam ediyor. Hatta akşamdan beri seni dinlerken de aynı sorularla meşguldü bu kalın kafam. Ve hatta içimden bir ses ikide bir senin de bu konuda pek rahat olmadığını söyleyip duruyordu bana. Neyse, bu başlı başına bir değerlendirme, bir tahlil ve inceleme konusu. Şimdi bunu bir tarafa atalım da İskenderun macerama gelelim, değil mi doktorum? Vallahi iyi olur. Ben sabırsızlıkla günümüze gelmeni bekliyorum deyince doktor, Yusuf doktorun ne beklediğini gayet iyi bildiğinden biraz da alaycı bir sesle "Günümüze mi yoksa Nuray'la nasıl tanıştığımıza mı geleyim?" diye sordu. Doktor bu soruyu hafif bir tebessümle geçiştirirken "Haydi haydi anlatmaya devam et" dedi. Yusuf bir yandan doktorun bu şımarık çocuk tavırlarının gerisinde neler olduğunu küçük iğneleyici sorularla anlamaya çalışıyor, bir yandan da onu meraklandırmaktan zevk alıyordu. İşin doğrusu Yusuf'un aslında Nuray'la öyle uzun boylu bir muhabbette olmamıştı. Onun tek derdi akşamdan başlayıp sabaha yaklaşan bu dost sohbetinin süresini uzatmaktı. Oturduğu koltuktan ayağa kalkıp bir öğretmen edasıyla tezgahın arkasından bir iki adım attıktan sonra "Bak dostum, şimdi çok süratli gideceğim, sakın beni durdurma" diyerek başladı kaldığı yerden anlatmaya. Sahaf Necmi Bey'in yanına geldik. Babamla kucaklaşmaları, birbirlerine hal hatır soruşları ve benim onun yanına çırak verilişim yazsam tek perdelik bir oyun olur. Neyse, Allah rahmet eylesin. Her ikisini de bunu, her ikisini de bunu geçiyorum. Nüktedan hoş bir adamdı Necmi amca. Derviş gönüllü, kalender biriydi. Bizim sahafın sahibiydi. İşte şu panodaki küçük fotoğraftaki adam o. Gel, gel yakından bak dediğinde doktor ders dinleyen bir öğrenci gibi oturduğu sandalyeden kalkıp Yusuf'un gösterdiği fotoğrafa yaklaşırken Yusuf anlatmaya devam ediyordu. Zor bela almıştım bu fotoğrafı ondan. Pek sevmezdi fotoğraf çektirmeyi. Bu vesikalığı da emekli olurken çektirmiş. Bak şu duvardaki sülüs yazılı levhada ondan kalma. Neyzen Tevfik'in geçer redifli şiirlerinden iki mısra. Izdırabın sonu yok sanma, bu alem de geçer. Ömrü fani gibidir, gün de geçer, dem de geçer.
Doktor, Yusuf'un gösterdiği yöne Allah rahmet eylesin diyerek dönüp bakacağı sırada çarşı camiinin müezzini sabah ezanını okumaya başladı. Şimdi küçük ama derin bir sükût sarmıştı ortamı. Yusuf oldukça kısık bir sesle Aziz Allah diyerek ezana kendini teslim etmişti adeta. Doktor Allah Doktor İlhan da uzun zamandır yabancısı olduğu bu kutsal daveti pür dikkat dinliyordu. Hayyalel felah, hayyalel felah. Esselatu hayrun minen nevm, esselatu hayrun minen nevm. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Ezan bittiğinde Yusuf, doktorum müsaade edersen ben namazımı kılayım dedi. Doktor gayet doğal bir şekilde buyur dercesine bir el işaretiyle Yusuf'a izin verdikten sonra ayağa kalkıp kitabevinin daracık boşluğuna adımlamaya başladı. Saatlerdir bu dükkanda oturup kalmıştı. Bir iki el, el kol açma, diz bükme, sağa sola yaylanma hareketi yaptıktan sonra Yusuf'un makam koltuğuna oturdu. Çok da büyük olmayan üç çekmeceli masasında üst üste dizilmiş kitapların dışında minyatür bir kum saati ve bir adet oltu taşından yapılmış otuz üçlük tesbih ve üzerine not düşülmüş bir masa takvimi duruyordu. Masa takviminin üç Nisan bin dokuz yüz doksan sekiz Cuma günkü sayfasında kırmızı renkli iki satır Doktor İlhan'ın dikkatini çekmişti. Bugün akşam saat sekizden sonra can dostum İlhan, Doktor İlhan gelecek. Şöyle bir göz ucuyla okuyuverdiği bu satır sanki doktorun yüreğinden bir şeyler kopuverdi. Sanki bir şeyler dünden bugüne savrulup geldi ve sanki bir süre öylece bakıp durdu takvim yaprağına. Baktı, baktı ve sonra günler, aylar, yıllar sürük, sürecekmişçesine ve sadece bir vay be dedi, fısıldar gibi vay be. Takılıp kaldığı noktadan bir süre sonra uzaklaşıp önce masasının üzerinde minyatür kum saatini ters çevirdi. Sonra masadaki tespihi usulca aldı ve aklına bir zamanlar tesbihsiz dışarı çıkmadığı günler geliverdi. İçinden kendi haline güldü ve başladı tane tane şakırdamaya. Sonra üst üste dizilmiş yedi kitabının kenarında yer alan ve yazar kitap isimlerini sadece on beş yirmi saniye içerisinde ve sadece başını sağa sola eğerek okudu. Düşman Kazanma Sanatı Tarık Buğra, Ülkücü Bir Yazarın Romanı Ömer Seyfettin, Tahir Alangu, Bilim ve Yanıl Bilim ve Yanılgı Taha Akyol, Bir Pınar ki Ayn Rand, Hürriyetten Kaçış Erich Fromm, Akdeniz Panayit Istrati, Seyran Bahattin Karakoç ve bundan sonra birdenbire yedi kitap ve binlerce sayfadan oluşan bu kulenin ardından Tahir Alangu'nun kitabını çekip aldı ve sanki çok önemli bir şey bulacakmışçasına hızlıca sayfaları çevirmeye başladı. Çevirdi, çevirdi ve sonra durdu. Kitabı kapatıp ismini tekrar ama bu sefer yüksek sesle okudu. Ömer Seyfettin, Ülkücü Bir Yazarın Romanı.
Bu isim Doktor İlhan'ı fena halde sarsmıştı. Kitabı masaya bırakıp amaçsızca etrafına bakındı. Her taraf neredeyse tavana kadar kitap doluydu. Saatlerdir oturduğu bir münferitte varlıklarından haberdar olduğu fakat pek de umursamadığı kitaplar ve raflar şimdi doktora tutsaklık, tutsaklık günlerindeki herhangi bir koğuşu çağrıştırıyordu. Hele Erich Fromm'un hürriyetten kaçışı müebbetlik bir mahkum gibi ona gülümsüyordu. Bir kitaba bir de karşı duvardaki sülüs yazılı çerçeveye baktı. Sonra Sultan Mahmud gibi bu da geçer yahu sözünü hatırlayıp Allah Allah dedi içinden. Böyle neler de düşünüyordu. Yahut, yahut bu kitaplar bir zamanlar elinden düşmediği ama şimdilerde eline almaktan korktuğu bu kitaplar ona böyle neler düşündürüyordu. Tekrar Ömer Seyfettin'e, ülkücü bir yazarın romanına döndü. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında basılan bu otuz yıllık kitabın arka kapağında Ömer Seyfettin'in askeri üniformalı bir resmi ve resmin altında bir paragraflık bir not vardı. Okudu. Evet, İtalya Muharebesi, Balkan Muharebesi, Benya Kalesi'nde esir oldum. Yunanistan'da bir seneden ziyade esirlik. İstanbul'a gelip kendimi toplamaya başlayacağım zaman annemin ölümü, sonra Cihan Harbi, işte dört senedir bu felaketli harbin buhranı içindeyiz. Yarım okka ekmek otuz kuruşa satılırken kim edebiyatla uğraşabilir? Ama ben uğraştım. İşte dedi doktor, bizim yüzyıllık hikayemizin mimarlarından biri. Sonra anlamsız bir şekilde sırıttı. Dudağını büktü, kafasını sağa sola salladı. Kitabın sayfalarını sondan başa doğru, bölümlerin başlıklarını okuyarak, fotoğraflara ve kara kalem resimlere bakarak sayfaları hızlı hızlı çevirmeye başladı. beş yüz kırk yedinci sayfada altyazılı bir fotoğrafın karşısında durdu. Aslında durmadı, dondu kaldı. Hastalığı ve ölüm nedeni anlaşılmayan Ömer Seyfettin, Haydarpaşa Tıp Fakültesi Hastanesi'nin otopsi masasında. Bu fotoyu kitaplık memuru çekmiş. Cesedin üstüne elini koyan ise otopsileri yapan Sivaslı bir hademe. Çevresindeki öğrenciler, ünlü hikayeci, ünlü hikayeciye sahip çıkacak kimseler yok ortalıkta. Bir süre doktor kimliğiyle ve dikkatle inceledi fotoğrafı. Sonra ne diyeceğini şaşırmış bir halde, ya işte böyle oğlum dedi kendi kendine. Biraz öfkelenmiş, biraz kahırlanmıştı. Yazıklar olsun, yazıklar olsun derken sesini perde perde yükseltti. Farkında olmadan yukarı kaldırdığı sağ elini bir yumruk olarak masaya indirdi. Sitem dolu sözcükleri bir, bir ok gibi fırlıyordu dudaklarından. Bu ülkücülük denen şey ne menen bir şey ki her daim hazin bir son bekler insanı. Hiç mi değişmez bu gidiş, hiç mi değişmez? Sıkma canını doktorum, bu alemde her şey değişir. O senin dediğin şey her neyse o da değişir elbet, diyerek içeri girdiğinde Yusuf kendi koltuğunda oturan doktoru oldukça öfkeli görünce ister istemez hayrola doktorum, ne oldu, nedir senin canını sıkan diye sordu. Doktor İlhan masanın üzerinde beş yüz kırk yedinci sayfası hala açık duran kitabı göstererek, ne güzel, kaç zamandır bir şeyler okuyup canımı sıkmıyor, rahatımı bozmuyordum. Az önce sen namaz kılmak için Allah kabul etsin içeri girdiğinde ben muhteşem koltuk, bu muhteşem koltuk beni kendine çekiverdi. İşte buraya oturunca hele bir de şu kitabın Ülkücü bir yazarın romanını elime alıp sayfalarını karıştırmaya başlayınca bütün dünyam alt üst oldu. Ömer Seyfettin gibi bir yazara sahip çıkamayan bu devlete ve millete en ince iltifatlarımı gönderdim. Buna rezillik Yusuf'um. Adamcağıza önce nevralji sonra beyin romatizması teşhisi konmuş. Hatta verem ve ansefalitik letarjik de demişler. Hiçbiri de doğru değilmiş. Ölümünden sonra yapılan otopside şeker hastalığına yakalandığı ve bu yüzden öldüğü anlaşılabilmiş. Tamamen tıbbın acizliğiydi ya da yetersizliği edebiyatımız için bu kadar önemli olan bir yazarın otuz altı yaşında hayatının en verimli devresinde göçüp gitmesine sebep olmuş. Şimdi ben bu durumda kızmayayım, sövmeyeyim de kim kızsın? Ulan hiç mi değişmez bu memleketin sevenlerin garip kaderi? Hiç mi el üstünde tutulmazlar? Her devirde her tekme tokat mı yiyecekler? Yuh olsun. Yuh olsun dedi Yusuf da. Sen bu kitabı baştan sona inceledin mi diye sordu doktor. Evet okudum, inceledim. Nasıl dayandım be Yusuf'um? Bu kitap ve o fotoğraf beni de çok etkiledi. Okudukça yangınlara düştüm. Yüreğim kabardı zaman zaman. Kıvranıp durdum. Sonra günlerce düşündüm. Ne yapalım, ne edelim de Ömer Seyfettin'i unutturmayalım diye. Derken bir gün aklıma bana göre parlak bir fikir geldi. Yanıma çağırdım Ozan'ı. Ozan, Ayas'ın gerçek adı. Bak sevgili kardeşim dedim. Sen iddiasız ama bence iyi bir tiyatrocusun. Şimdi sana bir ödev vereceğim. Önce şu kitapları oku, incele dedim. Senin de demin baktığın kitabı ve Ömer Seyfettin'in üç ciltlik hikaye kitabını uzattım. Sonra da Ömer Seyfettin'in hikayelerini oyunlaştırarak bu memleketin çocuklarına, gençlerine seyrettir dedim. Nasıl olsa bu konuda bu memleketin Eğitim ve Kültür Bakanlığı bir şey yapma niyetli değil. Onların böyle bir derdi yok. Onlar sadece anlı şanlı kültür sarayları yapıyor, birilerine ihale çıkartıyorlar. Bari biz bu memleketi karşılıksız sevenler bir şeyler yapalım, yapmalıyız dedim. Peki çocuk ne dedi? Çocuk mu? yirmi beşini çoktan geçti. Maşallah aslan gibi delikanlıdır Ozan. Askere bile gitti geldi. Ne diyecek? Tamam abi dedi. Elimden geleni yaparım. Ama biliyorsun ben senin gibi iyi bir okur yazar değilim. Kafam karıştığında işin içinden çıkamadığım vakitler saatli saatsiz kapını çalarım dedi. Seni danışmanım olarak almamı kabul edersen ben bu işe varım dedi. Sonra da buraya havaya uçaracakmış gibi bir bomba patlattı. Bomba mı? Yani bir kahkaha. O zaman enteresan bir, Ozan enteresan bir tiptir. Attığı her kahkahadan sonra bombayı patlattım der de ama oldukça zekidir, çalışkandır. Desene eski kültür dernekçiliği kabarmış. Yeter ki biri size biraz gayretli olduğunu, bir şeyler yapabileceğini az çok göstersin ya da yanılıp şaşıp bir iki vatan millet desin. Hemen yakalarsınız şu kitabı, oku şunu araştır, bunu anlat. Durun yahu, rahat bırakın gençleri, keyiflerince yaşasınlar. Bak bak bak. Bu lafları söyleyene bak. Güldürme beni doktorum. Hani sen, hani seni bilmeyen biri olsam zannederim ki hep bir başına bencilce yaşamışsın. Arkadaş bizim ülkücülüğümüz her zaman bir şeyleri def etmek uğruna ortaya çıkmadı mı? Hep bir şeylerden memleket için endişe duymadık mı? Hiç tekil olabildik mi? Ben diyebildik mi? İşte büyük yazarımız Ömer Seyfettin otuz altı yıllık bir ömrü nasıl yaşamış? Kutsal kabul ettiğimiz bir takım değerleri yaşatmak uğruna bunca sıkıntıya katlanmış mı? Katlanmadık mı? Katlanmadık mı? Diyerek kendi sınırını aşmıştı Yusuf. Çünkü Yusuf şimdiye kadar doktorun karşısına hep sakin ve mülayim bir pozla çıkmıştı. Kolay kolay kızmayan, öfkelenmeyen Yusuf'un şimdi böylece kendini çiğneyen bir sel gibi kabarıp taşması olacak iş değildi. Bu durum doktoru oldukça şaşırtmış, yumuşatmış, ılımlı, olumlu bir hekim rolüne büründürmüştü. Haklısın dostum, yerden göğe kadar haklısın diyerek işgal ettiği masadan kalktı. Kendisine tahsis edilen sandalyeye oturuverdi ve hemen bir kaptan gibi konunun rotasını değiştirdi. En iyisi sen şu koltuğuna otur ve yarım kalan sahaflık hikayeni anlat da bitsin dedi demesine ama Yusuf da kendi haline şaşırmıştı. Biraz mahcup oldu. Doktorun gösterdiği masaya geçmek yerine kapıya doğru yürüdü. Gün ağarmak üzereydi. Güneş dışarıda pembe kızıl ışıklarını yavaş yavaş bir ilkbahar neşesiyle serpmeye başlamıştı. Yusuf kapının panjurunu kaldırdı. Anahtarını çevirdi, kilidini açtı. Bir adım atarak kaldırıma ayak bastı. Gün ışığı açılan kapıdan nazlı nazlı dükkanın içine süzülmeye başladı. Birkaç kere derin derin nefes alıp verdi. Birkaç kere kollarını iki yana açtı. Sonra da hava çok güzel doktorum diyerek içeri girdi. Küçük ama hızlı adımlarla boncuklu kapıya doğru yürüdü. Doktor bir kamera sessizliğiyle Yusuf sadece izliyordu. Biraz sonra Yusuf boncuklu kapının ardından doktora "Masayı açar mısın? Kahvaltılıklar geliyor" diye seslendi. Oturduğu yerden kıpırdayan doktor masanın üzerindeki bir kenara koyarak uzun zamandır kahvaltı yapmadığını hatırladı. Garip bir şekilde dudak büktü kendi haline. Anlamsız bir sevinç belirdi içinde. Sanki bu sabah yıllar önce tattığı ve fakat unuttuğu bir bayram sabahını yeniden yaşıyordu. İyi ki gelmiştim buraya dedi kendi kendine. Oldukça mutluydu. Ağzı kulaklarına varıyordu. Benzer duyguları yaşayan Yusuf da mutfaktan içeriye girerken orta büyüklükteki yuvarlak bir tepsiyi mütebessim bir çehreyle taşıyordu. Aman Allah'ım, bu ne, bu ne muhteşem bir tepsi derken Doktor Yusuf az bekle hemen geliyorum diyerek doktorun şaşkın bakışları arasında bir ok gibi dışarı fırladı. Bir iki dakika sonra kağıda sarılmış taze mis gibi kokan pidelerle geri döndü. Bu nefis hava, bu güzel ekmek kokusu, bu gayet güzel hazırlanmış kahvaltı tepsisi doktoru kendinden geçirmişti adeta. Çocukluğundan kalma alışkanlıkla sıcak pidenin ucundan kopardığı bir parça ekmeği ısırırken helal olsun sana Yusuf, bu pideleri nereden aldı? Doğrusu karnım da acık, iyice acıkmıştı. Şimdi bunların hepsini silip süpürürüm diyerek Yusuf'un oturmasını beklemeden başladı atıştırmaya. Bir yandan yiyor, bir yandan da tepsideki kahvaltılıkların menşeini öğrenmeye çalışıyordu. Bu reçellerden hangisi Sabriye Hanım'ın, vişne mi, gül mü? Kara zeytin de pek güzelmiş, nerenin mahsulü? Hele şu peynir. Doktorun soruları ve lokmaları bir bir izlerken Yusuf sadece gülümsüyor, arada bir de doktora cevap yetiştirmeye çalışıyordu. Hemen şurada ara sokakta pide fırını var, Vişne Sabriye teyzenin. Hım, kıvamı yerinde. Zeytin, Erzin, zeytin Erzin'den bir arkadaşın.
Gülderenlerin bahçesinden, peynir bizim marketten, yumurta komşunun kümesinden. Tamam mı? Var mı merak ettiğin ya da istediğin başka bir şey? Evet dedi doktor, çay bardağını uzatarak. Önce şu çayımı bir tazele, sonra da demin, baş, demin de başlayıp da bitiremediğin hayat hikayene yeniden başla. Şurada bir güzel bir şeyler olur, hem de seni dinleyeyim. Olmaz mı? Olur elbet. Neden olmasın ama ben nerede kaldığımı unuttum. Sen hatırlıyor musun? Hatırlıyorum. En son Sahaf Necmi Bey'le Babacana rahmet okumuştuk. Evet dedi Yusuf. Allah her ikisine de rahmet eylesin. Vallahi bravo, iyi hatırladın dedikten sonra boşalan bardakları doldurmak için çabucak boncuklu kapıdan içeri boncuklu kapıdan girip çıktı ve kaldığı yerden anlatmaya başladı.